Cenevre'de yapılan kritik Suriye zirvesinden Suriye'de geçiş hükümeti kurulması kararı çıktı. Oy birliğiyle çıkan kararı özel temsilcisi e, Annan, Kofi Annan açıkladı dünyaya.
Suriye'deki katliama dur demek için Cenevre'de bir araya gelen Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin daimi beş üyesi ve bölge ülkeleri uzun süren görüşmelerin ardından anlaşmaya vardı.
To bring about an end to the violence and human rights abuses.
Toplantının sonunda basının karşısına geçen Birleşmiş Milletler ve Arap Ligi Suriye Özel Temsilcisi Kofi Annan, tarafların Suriyeliler tarafından yönetilecek siyasi geçiş dönemi prensipleri üzerinde anlaştıklarını açıkladı.
The government will have to be formed through
Toplantıya katılan ülkeler, Suriye'de barışın tesisi için geçiş hükümetinin kurulması konusunda hemfikir olduklarını belirttiler.
and by and I will doubt that the Syrians who have fought so hard for their independence to be able to have a say how the government will will select.
Geçiş hükümeti, mevcut yönetim ve muhalif grupların üyelerinden oluşabilir ve ortak rıza temelinde olması gerekir.
Annan'ın açıklamasının ardından Amerikan Dışişleri Bakanı Hillary Clinton ve Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov birer basın toplantısı düzenledi.
As you've just heard from the minor textual changes, we and our partners
Clinton, ellerinden kan akan Esed'in geçiş hükümetinde yer almasının mümkün olmadığını söyledi.
in the Assad regime ever thought we could come out with a unified statement.
Sergey Lavrov ise Esed'in görevi bırakmasının gerekmediğini ve Suriye halkına herhangi bir geçiş süreci empoze etme girişiminin doğru olmadığını vurguladı.
Примерно месяц назад, когда стало ясно, что появились проблемы с выполнением. Это не вписывается в положение Устава ООН о невмешательстве.
Lavrov, Moskova'da yeni bir zirve daha toplanabileceğine dikkat çekerek İran ve Suudi Arabistan'ın da zirveye davet edilebileceği bilgisini verdi.
You, you, you gave the facts, you know, that the people applied and.
Toplantıda Türkiye'yi temsil eden Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu, Cenevre'deki toplantının çözüm yolunda bir başlangıç olduğunu söyledi.
Böyle bir anlaşmanın sağlanmış olması önemli bir adımdır. Tabii bu başlangıçtır. Bu operasyonel boyutun belki de en önemli unsuru ve üzerinde en çok tartışılan boyut bir geçiş e, yönetiminin oluşması boyutu.